Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Barış ve bugün sizlerle beraber e, şöyle bir ejderha evi yazayım. E, başladım. Bir dakika. Başladım videoya. Tamam. E, şimdi arkadaşlar e, çoktandır video çek çekmiyorum. Şurada gördüğünüz gibi altta. Ok. Altta şey var. E, burada zaten arkadaşlarımız falan var. E, altta F P S'imiz var. Ee, eskiden video çekemiyordum. Çok kötü F P S'im oluyordu. Şimdi de sizlerle Build Battle oynayacağız. Helikopter yapacağız. Lan demin helikopter e, hang, hang, Hunger Games aynen. Hunger Games çekiyordum. Helikopterli şeyler gördüm. İyi aklıma gelen bir şeyler var şimdi. Ha, dur lan dur şu. Şu başka neler vardı? İt yazayım buraya bak. İt yazınca çıkıyor her şey. Tamam. Başka neler vardı? Ee, burada başka Aa, katman kayası değil. Ee, demir fırla, fırlatıcı. Başka neler? Ee, bunlar şimdilik bunlarla hemen de yapalım. Şöyle. Şimdi şöyle güzel bir şey yapalım. Şöyle şeyler koyulacak. Tamam. Şimdi diğer tarafa da mı öyle yapsak? Bu kötü oldu galiba lan. Altını kıramıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, iki yüz seksen beş tane falan. Çoktandır video gelmiyor yani. Bir, bir haftadır çok video gelmiyordu. Hani en son bir G T A San attım. Ee, sizin için bir G T A San atayım dedim. Dün oldu galiba. Aynen dün. Evet şimdi. Yani artık videolar gelmeye başlayacak. Fraps, artık Fraps'la çekeceğim. Çünkü Fraps hem daha kaliteli çekiyor. Ama yer çok kaplıyor aynen. Ee, onu diyeceksiniz biliyorum yorumlarda. Yer çok kaplıyor ama gü- güzel ya yine de. Yer kaplasa da bence heliko-, helikopter, aynen helikopter yapıyoruz. Yer kaplasa da ama yine de F P S'ini düşürmüyor. Ne kadar F P S yaparsan o kadar oluyor. Çok güzel bir şey olmuş orada.
Şimdi şöyle yapayım. iki yüz yirmi altı saniyemiz var daha. Da çok var yani, Build Battle güzel bir oyun. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayınız tabii ki de. M T A yani multiplayer G T A'nın multiplayer versiyonunda başlama, başlayabilirim. Belli olmaz yani, yeni seriler gelecek artık. Gel-, gelecek artık yani. Yetti lan. Video çekemiyorum. Yetti lan artık. Böyle bir küçük bir helikopter yapalım. Şimdi güzel olsun bu helikopter de. Şimdi şöyle. yüz seksen saniye kalmış. Hızlanalım biraz. Şöyle hızlı bir şekilde altına altını falan yapacağız. Şöyle bakacak bir yeri olsun. Ee, burasını yapmışık. Sıra burada. Hızlı bir şekilde yapalım şunu. Evet. Ee, bilmiyorum. Ee, arkadaşlar premium almayı da düşünmüyorum, size onu söyleyeyim. Minecraft serveri de açabiliriz. Belli olmaz. Şimdilik hiçbir şey belli değil. Şunu bir yap. Server alırsak size videolarda bildiririm zaten. Bildiririm. Aynen bildiririm. Kaç. Şu tamam. Tamam. Aslında direkt şuraya. Lan ne yapacağım ben? Lan! Heh. Aslında olmaz ya bu. E, neydi o? Bir dakika lan. Neydi lan o? Neydi lan o hani ışık şeyi? Bir dakika. Ben unuttum. Lan çabuk. Heh. E, ışık yazdım. Güzel bir şey. Bir sandalye gibi şey koyayım ben şuraya. Ee, hemen de sonra e, bir tane şey. Neydi lan? Her şeyi unuttum arkadaşlar. Bilmiyorum. Hızdan bir şeyler oldu. Lan. Al işte unuttum. Bir insan şeyi koyacaktım da neydi onun adı, onu da unuttuk. Şöyle bir şey koy ya. Bir tane pilot şeyi. Ee, buraya da ne olabilir ki?
Ne olabilir ki oraya? Al işte, koy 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 şunu koy. Çabuk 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 çabuk. Çit. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Tamam. Böyle küçük bir <laughs> helikopterimiz olsun. <laughs> Çok kötü ya arkadaşlar, çok kötü oldu. Bu ne lan? Ama bilmiyorum, kötü yapayım ben şimdilik. Ee, şimdi artık videolar dediğim gibi gelmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi F P S'im tam elli. Çok güzel tarafından inşaat edildi. Tamam. Bu ne? Bir dakika. Yani güzel şey yapmaya çalışmış. Ee, buna yine fena değil vereyim. Yani güzel aslında. Lan iyi verecektim ya. Aslında güzel yapmış ya. İyi verecektim. Benimki çok kötü. Lan bu mesela bak, bu çok güzel olmuş ha. Sevdim bunu. Bunu sevdim ama yine de ötekine verdiğim gibi fena değil vermek istiyorum. Oh, bunlar basacağım. Benimki en kötü aralarında. Yüz yüz benimki en kötü. Bu benimki mi diyecektim. Ama bu kötü olmuş ya. Bu gerçekten çok kötü olmuş ya. Kusura bakmasın videoyu izliyorsa kusura bakmasın ama bu kötü olmuş yani. Bu kötü olmuş yani. Bu benimki. Hayır, en gördüm. En, en harika bir şey ya. Harika bir şey. Harika bir şey ya. Harika bir şey lan, harika bir şey. Harika bir şey. Harika bir şey ya. <laughs> Çok kötü oldu. Bu ne lan? Aslında yine de güzel. Fena değil, vereyim bunu da. Evet. Hadi lan. Bitmedi mi daha? Lan biz içinde miyiz bunun? Nah, bu görmediğim için gördüğüm en kötü şeye basayım. Güzel değilmiş.
Lan. Lan. <laughs> Buna bakalım. Abi bu ne? <laughs> Bir cevaplar mısın? Bu ne? Ne bir cevaplar mısın? Gördüğüm en kötü şey ya. Bunun ne şu var? Benim bari... Lan! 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 Ya. Al işte. İlk en sonunda bastım ama. Burada ne var? Aha, oha. <laughs> Evet. Şimdi bitti mi lan? üç, iki. Kim kazandı? Başka var mı? Aa, başka da varmış. Oo, bu süper. Bu gel. Lan bu. Ay, peki olmuş. Yani fena değil ya. İçinde, lan bu içinden mi olmuş? Oha. Lan. <laughs> Ay yukarıdan. O açıklık varmış tamam. Fena değil yine de. Kim kazandı? E, zaten belli değil kim kazandı. Hı. Aga, bu ne ya? Ben buna çok kötü vermiştim galiba, bilmiyorum. Ama güzel yine de. Ne diyeyim artık. Uçak benziyor ama güzel. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız ve videoda like atmayı unutmayınız. İstediğiniz başka mini games ya da istediğiniz oyun varsa aşağıda bildirebilirsiniz ve bay bay.